Şimdi burada en çok Covid'den dolayı problem yaşadığımız alan bu alan.
AK Parti MKYK üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık yaptığı açıklamada Malatya için önem taşıyan ve kendilerinin de özel önem vererek takip ettikleri Malatya Havalimanı'na yeni terminal binasının yapım işinin ihale tarihinin
En çok sıkıntı yaşadığımız burası 940 metre genişliği var.
Boncuk nasılsın Boncuk?
Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü tarafından 2 Kasım'da yapılacak bu ihaleyle birlikte Malatya'nın havayolu trafiğinde çok daha önemli bir konum üstleneceğini belirten Öznur Çalık, yeni havalimanı terminal binasının kapasitesinin de 2,5 milyon yolcu olacağını söyledi. Çalık, yeni havalimanı terminal binasının mevcut terminal binasının yanına yapılacağını ifade ederek, terminal binasının yanı sıra ısı ve güç merkezi binası, 112 metrekare apron bariyer binası ve kanopisi, havalimanı giriş nizamiye binası ve kanopisi, havalimanı iç bağlantı yolları, otopark, arıtma tesisi ve altyapılarda inşa edilecek dedi. Çalık, yeni havalimanı terminal binasının 2 yıl içerisinde tamamlanacağını belirtti.